Kayseri'de dört nokta yedi büyüklüğünde deprem meydana geldi. AFAD tarafından verilen bilgiye göre saat on üç on yedide Kayseri'nin Sarız ilçesi merkezi dört nokta yedi büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem Kayseri şehir merkezinde de hissedildi. Alınan ilk bilgilere göre olumsuzluk olmadığı belirtilirken ekipler de saha çalışmasına başladı. Sarız Belediye Başkanı Baki Bayrak da depremden dolayı ilçede olumsuz bir durumun olmadığını, sallantı hissetmediklerini ama yerin altından patlama gibi bir ses duyulduğunu söyledi. Yaşanan deprem civar şehirlerde de hissedildi.